Merhaba arkadaşlar, Şef Esra'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yine Hindistan mutfağından çok lezzetli bir tavuk yemeği yapacağım. Chicken korma. Yine farklı ve sizlerin de yiyebileceği güzel bir tarifim var. Hemen malzemelere geçiyorum. 500 gram tavuk göğsü böyle bu şekilde doğranacak veya tavuk butu da olabilir. 1 yemek kaşığı kırmızı toz biber, sarımsak ve zencefil rendesi, taze zencefil, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 adet kuru soğan, 3 adet karanfil, 4 tane kakule, 1 parça kabuk tarçın, 1 defne yaprağı, 5 tane karabiber, karabiber tanesi, yarım su bardağı kadar yoğurt, 10 tane kaju. Kajuları hafif suyla böyle blenderdan geçireceğiz. Bu şekilde olacak. 1 tatlı kaşığı zerdeçal, 1 tatlı kaşığı kişniş, yarım su bardağı su, damak zevkinize göre tuz, muskat rendesi şöyle, 1 tatlı kaşığı da garam masala. Hadi chicken kormayı yapmaya başlayalım. İlk olarak her zaman olduğu gibi baharatları kızartıyoruz. Baharatları ekledik. Ocağın altını açtım ve zeytinyağımızı döküyorum. Siz başka bir sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ve baharatları kızartmaya başlayalım. Baharatları 2 dakika kadar böyle yağda kızartacağız. 2 dakika sonra kuru soğanımızı ekliyoruz. Zencefil ve sarımsak rendesini ekliyoruz. Ve şöyle bir karıştırıyoruz.
Soğan ocakta kavrulurken yarım su bardağı suyun içerisine kırmızı toz biberimizi ekliyoruz. Zerdeçalı ekliyoruz. Ve son olarak suyun içine kişniş tozunu ekliyoruz. Ve karıştırıp soğanın üzerine dökeceğiz. Şöyle göstereyim. Suya kattığımız baharat karışımını soğanın üzerine döküyoruz. Baharatları ve suyu döktükten sonra 2 dakika daha pişirmeye devam ediyoruz. 2 dakika sonra bu karışımımıza tavuğu ilave ediyoruz. Tavuğu ekledikten sonra ocağı yüksek ateşe getiriyoruz ve yüksek ateşte 5 dakika tavuğu pişiriyoruz. Ve 5 dakika sonra şöyle üzerine damak tadınıza göre tuz ilave edebilirsiniz. Ne kadar tuzlu seviyorsanız ona göre tuzumuzu ilave ettikten sonra 8 dakika daha pişirmeye devam ediyoruz. Pişirirken ara ara karıştırmayı unutmayalım ve bu arada ocağın altını orta seviyeye getirelim. 8 dakikadır tavuklarım pişiyor. Şimdi yoğurdumuzu ilave edip karıştırıp yoğurtla birlikte 3 dakika kadar daha pişireceğiz. 3 dakika sonra bir bardak su ekliyoruz ve tencerenin kapağını kapatıp 10 dakika tavuğu pişirmeye bırakıyoruz. 10 dakika pişireceğiz. Suyu ekledikten sonra 10 dakika kadar pişirdik. Şimdi kajuyu döküyoruz. Macun haline getirdiğimiz kajumuzu döktük. Garam masala baharatını da döküyoruz.
Ve tavuğu karıştırıyoruz. Kajuyu ve garam masalayı da ekledikten sonra bir 10 dakika kadar daha pişireceğiz. Bu son aşaması. Ondan sonra chicken kormamız yemeğe hazır olacak. Yaklaşık bir 5 dakika kadar sonra şöyle muskat rendesi yapacağız. Çok fazla değil çünkü muskatın kokusu bayağı bir baskın. Azıcık yeterli olacak. Bir 5 dakika kadar daha pişirelim. Chicken kormamız hazır. Son olarak da üzerine doğramış olduğum maydanozu şöyle bir gezdiriyorum. Mutfaktaki koku inanılmaz güzel. Tarif edemiyorum gerçekten. Hani bu Hint yemeği diye ön yargılı olmayın gerçekten. Çok lezzetli. Ailece severek yiyoruz. Şöyle bir karıştıralım. İçindeki defne yaprağını ve tarçın kabuğunu alabilirsiniz artık. Çünkü bütün aromasını verdi. Herkesin kolaylıkla yapacağı chicken korma tarifim hazır. Bu yemeği damakta bıraktığı tadını gerçekten tarif edemem. Kesinlikle denemeniz lazım. Çok lezzetli oluyor. Yapımı ve malzemeleri oldukça kolay. Her yerden ulaşılabilir. Kesinlikle bir an önce malzemeleri bulup deneyin. Damak tadıma gerçekten güveniyorum. Çok lezzetli oldu. Şu an çok güzel kokuyor. Tarifimi denedikten sonra Instagram adresinden bana fotoğraflarını gönderebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.